Dostlarım selamlar. Ben Işılay ve Absürt Terapi'ye hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta gerçekleşen Jüpiter ve Venüs üçgeni umarım size şans ve pozitiflik getirmiştir ve getirmeye devam ediyordur. Ve Merkür Retrosu'nun bitmesine de çok az kaldı. bir Aralık itibariyle özgürüz arkadaşlar. Bu arada ben mini bir astroloğum. Bunu da bu vesileyle söylemiş olayım. Aslında daha önceki bölümlerde astrolojide konuşacağımı söylemiştim. Artık bölümlerimizde ufak ufak bir iki cümle mutlaka size söyleyeceğim. Hem de ufak da tiyolar da veririm. Hatta isterseniz belki astrolojiyle alakalı sorularınızla ilgili bölümlerde çekeriz. Ama tabii bu bölümümüzde konumuz bir işsizin günlüğünden. Bugün yeni serimizin ikinci bölümündeyiz. Size şu dönemde bana iyi gelenleri anlatmak istiyorum. Belki sizin de yolunuza ışık ve ilham olur. Evet, Işılay'ın bu işsiz günlerinde ona neler iyi geliyor bir bakalım beraber. Birincisi, sabah Instagram ve TikTok'a düşmeden yataktan direkt kalkıyorum. Bu arada ben sekiz sekiz buçukta e, kalkmaya çalışıyorum. Valla daha erken de kalkamıyorum açıkçası. Sonuçta çalıştığım dönemde beş altıda kalkıyordum. Kendime eziyet oluyordu. E şu anda bu eziyeti çektirmeme gerek yok diye düşünüyorum. Sonrasında ilk işim yatağımı toplamak ve kıyafetlerimi yere falan bir şeylere attıysam onları toparlamak. Perdeleri açmak, camı açmak, evi havalandırmak. Güzel ve keyifli bir şekilde telefonu bakın elime almadan hareket ediyorum evde. Bu arada etrafı toplamak bana aşırı iyi geliyor. Güne düzenleyerek bir şeylere başlamak daha düzenli ilerlememi sağlıyor. Çünkü bilmiyorum, bir şey nasıl başlarsa öyle devam eder derler ya. O yatak falan, o oda dağınık kaldığı zaman gerçekten o düzensizlikle o gün <laughs> devam ediyor bence. Bu arada bilmiyorum, bu sanırım Kuzey Ay düğümüm Başak olduğu için e, bu şekilde. Yani birazcık Başak gibi davranmak e, bana iyi geliyor. Bu arada sizin de kulağınıza küpe olsun. Kuzey Ay düğümünüze göre hareket etmek gerçekten daha iyi ve motive ilerlemenizi sağlıyor günlerinizde. Bu arada işten bana kalan nur topu gibi bir on beş kilom var maalesef. Ve bunun bir on kilosunu verdim <laughs> ve kalanını vermekle cebelleşiyorum. Influencerlardan ananas sirkesi gördüm. Almasam olmazdı, ödem atmaya yarıyormuş dediler. Yalnız iki haftadan beri kullanıyorum. Hiçbir işe yaramadı. Yani sıfır. Ama neyse, aldık mecburen, bitene kadar devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Neyse, sonra etrafı toparladım derken kahvemi hazırlamaya başlıyorum. Aç karnına kahvemi içiyorum <laughs> yani.
Neyse, kahvemi hazırladım, aldım. Bilgisayar başına geçiyorum. En sevdiğim bir tane mumu yakıyorum. Bu arada marka söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama şu, yani kesinlikle reklam değildir. Zaten şu anda bitti ve bende de yok. Ama Bath and Body Works'un mumları harika. Yani efsane kokuyor. Mutlaka bakın ama çok pahalı. O yüzden şu an ben de alamıyorum. O yüzden şu anlık ucuz mumlarımızdan devam ediyoruz yolumuza. Sonrasında ilk işim, mumumu da yaktım, kahvemi içiyorum, bilgisayarımı açtım. En sevdiğim astrologların en son videosunu açıyorum. Genellikle pazartesi günü ya da pazar gününden haftalık yorumları atıyorlar. O videolara bayılıyorum. Onları dinlerken de bir yandan gün gün ne yapacağımı yazmaya başlıyorum. Gün gün dediğim bu haftanın planı. Yani bir haftanın planını çıkarıyorum. Bayağı to do list gibi yani. Mesela bir örnek vereyim. Pazartesi günü için bakayım ne yazmışım. Heh, demişim ki haftalık planını hazırla. Sabah mum, kahve, etrafı toplama rutinini yap. Karın antrenmanını yap. Podcast içerik fikirlerini bul. Konu belirle, kitap oku, şükür et, iş başvurusu yap demişim. Bu arada yani gülmeyin ya da gülün, siz bilirsiniz. <laughs> Ama ne yapayım yani, işsizim, yapacağım bir şey yok. Bir şeyler yapmam lazım. Kendimize bir rutin uydurmaya çalışıyoruz. Hayata dahil olmaya çalışıyoruz. Şimdi eğer işiniz yoksa böyle bir plan yaparak haftaya başlamak bir kere çok iyi hissettiriyor. Hani işte bile hatırlarsınız yani pazartesi günü ne bileyim ya da sabah ilk, e, ofise gittiğinizde bir, e, to do list hazırlamak en azından aa, bu hafta ne yapacağınızı berraklaştırıyor ya. E, bu durum aynı şekilde işsiz olduğunuzda da geçerli. Sabah telefon sonrası gündüz kuşağına hani gömülmek de bir seçenek. Bu arada aylarca yaptım ama yani insanı inanılmaz bir şekilde köreltiyor. O yüzden yapmayalım. Ve vasıfsız hissettiriyor. İyi değil yani. Ayrıca bence çok düşünmeye ve overthink yapmaya da neden oluyor. İşte bu televizyon izlemek, e, boş boş telefonda vakit kaybetmek. Bu yüzden hem düşüncelere dalmadan hem de daha vakti efektif kullanmak için güne keyif aldığın, rutin ve planladığın, e, bir şeyle başlamak hem kendini hem de günlerini verimli hissetmesini sağlıyor. Bir de gerçekten plan yapmak seni aksiyona da teşvik ediyor. Eee, mesela ben yazdım yani karın antrenmanı yapacağım diye. Onu mutlaka yapıyorum. Yani onun mutlaka tiklenmesi lazım durumu var ya, o oluyor yani. O yüzden yapmak durumunda kalıyorsun. Ama mesela yazmadığımda, kafamda kaldığında o, onu mutlaka erteleme moduna getiriyorum. <chuckles> Neyse yarın yaparım, neyse öbürsü gün yaparım falan filan diye. O yüzden en iyisi benim için en iyi formül yazmak oluyor, yapmak istiyorsam eğer. Yani aslında bu planlar beni daha istikrarlı bir insana dönüştürüyor.
Ve bir şekilde devam edebilmemi sağlıyor rutinlerimi hayatıma. Planlamaya başladıkça gerçekten ikinci haftadan itibaren yazdığın her şeyle ilgili aksiyon almaya başlıyorsun. Ve aksiyon aldıkça da üretken olmaya başlıyorsun ve bu enerji seni pozitif bir frekansa ulaştırıyor ve kendi merkezine merkezleniyorsun. Bakın Sinan Engin'in çok güzel bir konuşması var. Orada bir tane cümlesine hayran kalmıştım. Onu size de söylemek istiyorum. Diyor ki Sinan Bey, İnsan kendini yönetmek zorunda, yoksa yaşamın kölesi, Pinokyo'su, kuklası olursunuz. Pinokyo ne zaman şükretmeyi ve sahip olduğu her şeye sahip çıktığında artık insana dönüşüyor hatırlarsanız. Güne başladığında hayatına ve kendine aslında sahip çıkmak, planlamak, programlamak, kendine iyi gelen rutinler oluşturmak ve sonrasında bir de Pinokyo gibi şükretmek hem psikolojinizi olumlu etkiliyor hem de yaşama sevincinizi arttırıyor arkadaşlar. Bolluk ve bereket kapısı açılıyor, inanın bana. Ben gerçekten enerjiye inanan bir insanım. Hatta bayağı da hissiyatlı biriyim. Hatta arkadaşlarım bana fal baktırmaya bayılır. Neyse, benim bu bolluk ve bereket çekme konusunda bir tespitim var. Size de paylaşmak istiyorum. Ee, bu işin anahtarı bence sahip olduğun her şeye şükretmek. Bakın hepimiz aynı şansa sahip olamayabiliriz. Bakın aç uyumadığına göre bugün, yürüyebildiğine göre, nefes alabildiğine göre bile çok şanslısın. Bunları yapabiliyorsan bile çok şanslısın. Temel ihtiyaçlarını bile karşılayabiliyorsan çok şanslısın. Çünkü bunu daha zor şartlarda elde eden insanlar var ve özellikle bunu yapamayan insanlar var ya. Her neyse şükrettikçe pozitifte kalıyor kafa aslında ve enerjin değiştikçe hayatın da olumlu şekilde değişmeye başlıyor. Ya mesela için sıkkındır ve negatif bir ruh halindesindir. Bakın inanın direkt negatif negatif şeyler o başınıza gelmeye başlar veya siz her şeyi negatif görmeye başlarsınız. Bu yüzden bu ailenize yansır, sevdiklerinize yansır. Sonra bakarsınız aksaklıklar başınıza gelir. Sonra dersiniz ki ay zaten benim başıma geliyor her şey. Ve fark etmeden aslında sen çekiyorsun bu durumu. Çünkü öyle görüyorsun, öyle görmeyi sen seçiyorsun. Aslında bunu sen, bunu seçtiğini sen fark etsen, bu mutsuzluğu seçtiğini sen fark etsen o anda her şey değişecek. Çünkü fark ettiğin anda değişir ve dersin ki aa bir dakika ya, benim şu an bu negatiflik bana işime yaramıyor, beni daha geriye götürüyor. O zaman kendini şükrederek daha bir pozitif noktaya gel ki her şey sana güzellikle ve kolaylıkla gelsin. Yani aslında arkadaşlar ben bunları yaparak vaktimi daha verimli ve üretken hale getirmeye elimden geldiğince çalışıyorum. Ki kendi hayallerime yaklaşabileyim, ki ben benim de bir yaşama sevincim artsın.
Bunun için de anahtar kendine iyi gelen rutinleri oluşturmak ve kendini bulmak. Vallahi şımartacaksın kendini. Vallahi şu an siz beni bu arada izleseniz ve bir görseniz. Kafamda saç yağı var ve mutfaktaki streç filmle kafama onu doladım ki bir yere bulaşmasın, bir de böyle ısısıyla daha bir saçlarıma o yağı çeksin, daha iyi etki etsin diye. Yani şu an çok komik bir haldeyim. Emin olun görseniz gülerseniz. Yani bundan bir yarım saat önce de bu arada kargocu geldi ve mecburen kapıyı açmak zorunda kaldım. Çünkü biliyorsunuz evde sizi bulamadık diye her an kaçabiliyorlar. Yani kendisiyle bir karşı karşıya yüz yüze geldik. Biraz bir gülesi geldi. Neyse, onun da umarım gününe mutluluk ve pozitiflik katmışımdır diyorum. Bu arada şu maske de meşhur olan yağ maskesi, saç için olan. Yani bir belediye kaldı artık <laughs> dağıtmaya. Benim de yani görseniz saçlarım kupkuru, şekilsiz, yani ısı uygulamadan çıkamıyorum. Ama ısı <laughs> uyguladığım zaman da uçları kırılıyor ve kupkuru oluyor ve bu sefer kuaföre gitmek zorunda ve kestirmek zorunda kalıyorum. Çok <laughs> enteresan bir döngünün içindeyim. Umarım bu yağ bana çare olur. Bakalım, size de haber veririm. Neyse dostlarım, özet olarak şu ara bana en iyi gelen şeyler güne telefonsuz başlamak, etrafı toplamak, kahve yapıp mum eşliğinde bilgisayarın başında haftamı planlamak. Bu artık size, rutininize ne iyi geliyorsa onu siz seçersiniz, siz karar verirsiniz. Ama bana iyi gelen rutinler bu şekilde. Ya bu arada bu saç, kilo ve cilt konusunu bir ayrı bir bölümde konuşalım isterim. Çünkü kurumsal sonrası bana nur topu kala, gibi kalan kilom, e, cilt egzaması ve saçla ilgili <laughs> durumlarımla ilgili de konuşuruz. Eğer tabii bununla ilgili ne kullandığımı, ne yaptığımı bilmek isteyenler varsa, neler yapabiliriz konuşmak isteyenler varsa. Neyse, ne demiştim? Önce sen güzel ruh, güzel insan, sen kendine odaklandıkça her şey çiçek açacak, merak etme. Sizi çok seviyorum dostlarım. Pozitif enerjiler hep sizinle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya yeni bölümle görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.